Bu ikinci projede ise faktöriyel almayı hesaplayacağız. Burada scanner sınıfı oluşturuyorum çünkü kullanıcıdan bir veri almam lazım. Burada ise kullanıcıya burada belirtiyoruz faktöriyel almak istediğiniz sayıyı giriniz diye. Burada bir sayı girmesini istiyoruz. Bu işlem kullanıcıdan alınan sayıyı sayı değerine atıyor. Sayı değişkenine atıyor daha doğrusu. Burada ise bir metot var. Metotta kullanıcıdan aldığım sayıyı metodun içine sokuyoruz. Burada int toplam bir diye değişken atıyoruz. bir diye atamamın sebebi burada toplamı çarparken sıfır eklersem sıfır sonucu çıkar. O yüzden bir, bir ile başlatıyorum. Burada while döngüsüne sokacağız. Sayı sıfırdan büyük olduğu sürece bu döngü devam edecek. Sayımız diyelim ki beş. Burada ilk önce sayı beşi alacak. Toplamla çarpacak. Toplam beş olacak. Sonra burada sayıyı gördüğünüz gibi eksiltiyorum. Eksi bir oluyor. Sayı artık dört oluyor. dördü tekrar döngünün içine sokuyorum. Bu sefer toplam beş ise sayı dört. beş kere dört yirmi. Toplama yirmi değerini atıyor. Bu döngü sürekli devam ediyor. Ta ki sayı sıfır olana kadar. Sayı sıfır olduğu zaman bu değişkeni tanımlayamıyoruz. Sayı çünkü sıfırdan büyük olmalı. Burada sayı sıfır olunca while döngüsünün içine giremiyor. Ve toplamı return etmek zorunda kalıyor. Burada return ediyoruz. Burada ise faktöriyel sayıyı, burada sayıyı, ilk önce sayıyı alacak. beş diyelim. Buraya beş atacak. Sonra beşten bu faktöriyelin içine atacak. Biz bu faktöriyel metoduna sonuç diyoruz. Int diye tanımladım. Çünkü virgüllerle işimiz yok şu an. Burada ise sonucu yazdırıyorum. Burada scanner'ı kapatıyorum. Bu kadar.